Bu güzel oturum için çok teşekkür ediyoruz. Efendim, sıradaki panelimizin konusu bu kez Akdeniz'in en önemli destinasyonlarından biri olan Antalya'da gastronomi turizmi. Oturum sponsorumuz Güral Porselen. Evvela moderatörümüzü davet ediyorum. Yine pembe kalplerle davet ediyorum. Le Cordon Bleu Türkiye Operasyon Direktörü Sayın Defne Tüysüzoğlu. Hoş geldiniz. Hemen panelistlerimizi tek tek anons etmek istiyorum. Yedi Mehmet kurucusu Sayın Mehmet Akdağ, Elmalı Konak Dondurma kurucusu Sayın Celal Subaşı, Akrave Genel Müdürü Sayın Timuçin Hindoğlu, Gastrovok Grup kurucusu, kurucu ortağı Sayın Özgür Tankut, Antalya Karma ve Azurmare Restoran sahibi Sayın Mahmut Gökkaya. Buyursunlar. Geliyor kendisi. Keyifli bir oturum diliyorum Sayın Tüysüzoğlu.
Tabii gel her zaman canım benim.
Evet, değerli misafirlerimiz, muhteşem bir etkinliğin son günü, son saatlerindeyiz.
Abi.
E, ve bakıyorum aslında bu sefer salon boşalmadı.
Abi ben Rönesans Dolap'tayım. Grubun, ha, grubun başındayım.
Ne mutluluk.
Şöyle vereyim.
E, ben de çok şanslıyım. Birbirinden değerli beş misafire ev sahibiliği yapacağım.
İstanbul'dayım abi. Yeşilköy'deyim ben. Ee, Beşiktaş'ta otelimiz var. Bir de Erzurum'da var.
E, hızlıca bahsedecek olursak bizle beraber bu panelde Sayın Mehmet Akdağ var.
Aa ben Erzurum'da olduğunuzu bilmiyorum. Ben de Erzurum'dayım. Tabii ya abi ben Tortumluyum.
Yedi Mehmet e, restoranının sahibi.
Evet, Tortumluyum. Siz neresiniz? E, bütün akrabalar şeyde.
Sayın Özgür Tankut, e, Vogue Gastro Group e, yönetici ortak.
Aa ne güzel ya bak.
Sayın Timuçin Hindoğlu, Akra Genel Müdürü. E, Sayın Mahmut Gökkaya, Antalya Karma ve Azumare Restoranı sahibi <laughs> ve Sayın Celal Subaşı, Elmalı Konak e, Dondurmacısının e, kurucusu bizle beraber. E, izin verirseniz önce ben Celal Bey'le başlamak istiyorum. E, niye Celal Bey'le başlamak istiyorum? Üründen başlamak istedim. E, bu anlamda da tabii çok önemli. Celal Bey, biraz e, sizin işletmenizi tanımak isteriz. E, çünkü bir e, keçi çiftliğinden doğan bir markayla başka açılımlar oldu. E, bunu sizden dinlemek isteriz. Bir de kendinizi gastronomi turizmi başlığında nerede görüyorsunuz? Biraz da bundan bahsetmek isteriz. Buyursunlar efendim.
Elmalı'da çiftçilik yapan bir aileyiz. Çok uzun zamandır neredeyse bütün sülalenin geçim kaynağı çiftçilik olan bir aileden geliyorum. Bir on sene önce, hatta on iki sene önce hayvancılık yatırımına girip küçükbaş hayvanda keçi çiftliği kurduk. Ama bunda bir ürüne döndürme planımız yoktu. Her zamanki gibi çiftlik olarak süt satma şeyimiz vardı. Sonra sütü üretirken çok zor, çok kıymetli bir ürün olduğunu gördük ve dışarıya satmaya kıyamadık.
Ondan sonra keçi peyniri yaparak başladık. Sonra süt arttıkça onu tüketemedik. Arkasından dondurmacılığa girdik. Tabii bunlar çok uzun arayışlardan sonra oluyor. Yani bu sütten en iyi hangi ürün olur dedik. Önce peynir dediler. Sonra da dünyanın en kaliteli, en iyi dondurmalarının keçi sütünden olduğunu yapınca bir de buna bakalım diye girdik. O dönemde de burada da rahmetle anmak istiyorum sevgili Mehmet'in babası Hakkı amca. Çok destek olmuştur bana. Hatta şöyle bir şey demişti. Celal oğlum biz kabak tatlımız, tayinimiz ve cevizimiz de çok kaymakla çok iyi bir tatlı veriyoruz. Fakat yaz aylarında kaymak problemli oluyor. Bana kaymağı bol, şekeri az, güzel tayinli bir dondurma yapar mısın demişti. Hakkı amcaya çok ürün getirdim, götürdüm. En sonunda tamam çok güzel oldu, elleme dedi. Yine böyle birkaç çeşit de çok götürmüşümdür Hakkı amcaya. Dondurma tabii yaz aylarını kapsayan bir ürün. Onun yanında ticari olarak biraz daha bunu geliştirmek için sevgili karım Özlem Subaşı'nın şefliğinde bir e, artisan bakery yaptık iki sene önce. Eşim o operasyonu yönlendiriyor. Ben de çiftlik ürünleri, dondurma, peynir, tereyağı, sade yağ gibi çiftlikte yapılabilecek ürünlerle beraber onu yapıyorum. Gastronomi turizminin neresindeyiz? Ee, bizim çok butik bir ürünümüz var. Çünkü tamamen sadece kendi ürettiğimiz keçi sütünden yaptığımız bir ürünümüz var ve kendi keçi sütümüz de bu şey e, sınırlı. Onun için çok butik yerlere, çok az yerlere verebiliyoruz. Bu ürünü yaparken, şimdi gastronomi turizmini dediğiniz zaman ben kendimi turizmin bir parçası olarak göremiyorum. Gastronominin tamam belki bir parçasıyım ama benim için gastronomi turizmi diyebilmem için benim ürünümü tatmak için ya da yemek için bir kitlenin seyahat etmesi lazım gibi hissediyorum. Yani ben ne zaman ki bizim çiftliğimizi bir dondurma çiftliğine geçiririm ve oraya insanlar gelir onu tatmak için, o zaman ben bir turizmin parçası olurum diye düşünüyorum.
Bunu biraz sizle konuştuk aslında ve e, şöyle söyleyebilirim ki hiç katılmıyorum size. Şimdi az önceki panellerde şefler ne zaman çıktılarsa hep aslında ne dediler? Ürün, ürün, ürün.
Evet.
Demek ki bu gastronomi turizminde olmazsa olmazımız ürün ve siz bu ürünü sağlıyorsunuz.
Evet.
Onun için tabii e, mutluluk kaynağı. Bunun dışında tabii ümit ediyorum çiftlikte de e, ağırlanma imkanımız olur önümüzdeki senelerde. O da e, gastronomi turizmi için önemli bir destinasyon olur ama e, ürün çok kıymetli.
İnşallah.
Onun için çok çok teşekkür ederiz. Ben e, sizin ürününüzü aslında e, buraya gelirken uğrayıp yerim diye düşünüyordum ama e, yağmur yüzünden gidemedim. Ama sonra fark ettim ki Yedi Mehmet'te dün o muhteşem dondurma aslında sizinkiymiş. E, buyurunuz.
Evet, onunla da bir, çok özür dilerim, bir parantez açayım. Şimdi aslında sevgili Mehmet'in kullandığı yani yanık dondurma Antalya'nın en çok yenen dondurmasıdır. Ve bunu ilk yiyenler ya dondurmayı çok beğenir Ya da dondurmadan soğur. Şimdi dün biz bunu niye tattırdık? Çok Antalya'nın yöresel bir ürünü olup Antalya'da da en çok satılan ürün aslında yanık dondurmadır. O da biraz da yörük kültüründen geliyor. Çünkü keçi sütü kaynamaya başladığı anda dibi tutmaya başlayan bir süttür. Şimdiki pek keçi sütü bulunamıyor diğer dondurmacılar ama biz tamamen kendi sütümüzle yapıyoruz. O şeyle ilgili, e, turizmle ilgili dediğimizde Ormana Aktiva evleri var. Sadece yemek ve kal- kalışını yapıyor. Yine Finike'de sevgili Celal Bülbül'ün Turkuaz Köyü var. Mete'nin Portakal Bahçeli var.
Evet.
Elmalı'da Hasan Sıtkı Bey konağında sadece Kültür Turizm Vakfı'nın Elmalı'ya özgü yemekler yapan bir konağı var. Sevgili Burak ve Doruk'un kurduğu Likya Şarapçılık var. Bunlar hepsi bir yerden bir yere seyahat ettirip bunları tattırabiliyorlar. Benim de en büyük şeyim, Elmalı Konak'ta şöyle bir şey var. Biraz milliyetçilik yaptım. Elmalı üretim yaptığım ve kendi yerimiz olduğu için Elmalı markasının yanına konak koydum. O da bir yüz elli yıllık bir Osmanlı konağının çevresinde dönüyor benim bütün hikayem. Eğer ben oraya bir gün dediğim gibi seyahat ettirebilirsem orada kendimi de başarılı olmuş hissedeceğim.
Çok zevkle geleceğimiz bir yer olacağına inanıyorum. Ama bu arada da zevkle bütün ürünlerinizi görüyoruz ki tadıyoruz. Keçi sütü gerçekten çok kıymetli. İzin verirseniz ben şimdi o zaman sözü Mehmet Bey'e vereyim. Burada tattığımız için bu güzel ürünü. Ee, Mehmet Bey, tabii siz gerçekten önemli bir başarıyı sağladınız. Gastronomi turizm dediğimizde Yedi Mehmet çok önemli bir destinasyon. Üçüncü jenerasyonsunuz siz. Ee, ve Antalya'daki bu all-inclusive e, sistemde bile böyle bir yere giden arkadaşlarımın bir kaçamak yapıp muhakkak sizin yerinizde gittiğini e, arkadaşlarımdan da hep duyuyorum. Biz de böyle hayalini kuruyoruz. Ay bir Antalya'ya gitsek de bir Yedi Mehmet'te yesek. Nasıl oldu? Yani bu başarı, bu gelişim nasıl bir destinasyona dönüştürdünüz burayı?
Teşekkürler. Ee, öncelikle e, biz bunu yaparken e, aslında şuna dikkat ettik. E, kesinlikle bize ait ürünleri kullanmaya çalıştık. Yani yöresel ürünler olmasına çalıştık ve imza yemekler olmasına çalıştık. Yani her yerde yapabilen, yapılabilen ürün değil, sadece bizde olan ürünleri e, yaptığımız için o her şey dahil otellerden misafirler çıkmak istedi, merak ettiler. Çünkü e, sizinle de e, oturuma başlamadan önce konuşmuştuk. E, insanlara e, bir şeyleri sunarken biz kendi evimizde sanki ağırlıyormuşuz gibi, e, misafir gibi, müşteri gibi değil. E, orada onlara en iyi şeyleri en farklı şekilde tattırmaya çalışıyoruz. E, tabii bu sayede otellerden çıkardık insanları. Onun dışında biz mesela üretime biraz daha farklı yönden bakıyoruz. Mesela bir kabak tatlısından bahsedelim.
E, bu sene mesela bu
Bahsedin, müthiş kabak tatlınızdan lütfen bahsedin. <laughs>
ya gerçekten beş altı hikaye bir araya geliyor orada. Mesela şimdi bugün e, kesmiş olduğumuz e, kabağın içindeki çekirdekleri biz saklıyoruz ve üreticimize veriyoruz. O bir yıl sonranın ürünü aslında. E, bunun gibi birçok e, etken var.
Tamam.
Mesela Isparta Yalvaç'tan çok özel bir kaymak geliyor. Sadece e, köyde on bir tane manda var. Hepsini ben alıyorum. Yani hepsinin sütünü ben alıyorum.
Tamam.
Daha sonra işte bu çok özel bir cevizimiz var. Bunu işte herkes dövülmesi iyidir, blenderdan çekme değil. Bunun rendelendiği zaman tadı tam çıkıyor bizim için. İşte atıyorum kullanılan şeker var. Şekerin Burdur şekeri olması lazım. E, Türkiye'deki en kaliteli şeker. İşte kesim şekli var. Hepsi farklı. Baktığınızda kabak tatlısı ama farklı bir şey çıkıyor ortaya.
Evet, gene ürüne geri döndük ama hizmete de geri dönmek lazım. Dün e, açılışta Erkan Başkan, Erkan Yağcı dedi ki hizmet. Tabii Yedi Mehmet'te biz çok iyi bir hizmet de alıyoruz. Dünkü e, etkinlikte de zaten çok kalabalık bir gruba eksiksiz bir e, servisi de aldık. Hani muhteşemdi. Böyle biraz detayları, sizin de detaylar konusunda titizliğiniz yüzünden mi böyle oluyor bu işler?
Ya şöyle, biz mesela bu operasyon için çok heyecanlıydık. Ee, Bir hafta önceden planlarımız başladı. Buradaki en büyük etken de şey, yani daha doğrusu farklılık şu. Biz tüm hazırlıklarımıza on saat önce başladık. Yani şöyle söyleyeyim, bir gün önceden veya iki gün önceden hiçbir şey hazırlanmadı. Hani böylelikle hem tazeliği sağladık hem operasyonu iyi yönettik.
Bravo. Çok çok teşekkür ederiz. Belki bir tur daha dönecek vaktimiz olur bilmiyorum ama şimdi sözü bir Mahmut Bey'e vermek isterim. Ee, Karma'nın onuncu yılını kutlayacaksınız. Ee, Azumare'de var e, ve özel tarihi bir e, binada var. E, gene e, panelden önceki sohbetlerimizde geçen sene aslında pandemi önceki e, iş büyüklüğüne, e, ciroya ulaştığınızı söylediniz. Yani iki bin on dokuzdaki başarı gene aslında yakalandı, pandemi sanki yokmuş gibi. E, ama bana e, pandemiden de iyi faydalandığınızı, o dönemi iyi kullandığınızdan bahsettiniz. Bu demek ki gastronomi destinasyonu olmak için bir farklı bir şey daha var. Bizle paylaşır mısınız? Neler yaptınız bu dönemde?
Tabii şimdi biz aslında benim Karma'yı açış sebebim şuydu. Side'de istediğimiz gibi bir yer yoktu. Yani Side'nin yıkılmaya başladığı birkaç değişiklik var ki bu son üç senede çok değişti. seksenlerde Side'ye gelenler şu an Side'yi tanıyamıyor. Tüm tarihinde küllerinden doğan bir kent oluşuyor şu an. Bu arada biz de nasıl burada bir değişiklik yaparız, ne yaparız? Ortamla bir araya gelip böyle Side haricinde daha güzel, daha damağa uygun, farklı bir yer geliştirmenin peşine verdik. Karma oluştu.
Karmayı geliştirdikçe öğreniyoruz tabii. Ben de bu sektöre karma ile girdim. Öncesi yok. Ben şef değilim. Sadece iyi gezerim, yerim, içerim, görürüm yani.
Bravo.
Gözlemciyimdir. Bunları uygulamak isterim. Niye? Ülkemin güzel yerlerinde gördüğüm ya da Avrupa'da gördüğüm herhangi bir yerinden eksiğimiz yok. Çünkü hiçbir yerde yaşamak istemiyorum. Benim dönüp yaşayacağım, öleceğim yer Side. Ki ben İstanbul'luyum. Çengelköy'de büyüdüm yani.
Bravo.
Yani Side gibi bir yeri nasıl daha değerli hale getiririz? Başkanımız inanılmaz Şükrü Sözen bu işe yüklendi. Kurulun da desteğiyle şu an Side'de bu kış sadece altmış parsel yıkıldı. Buralar e, Anıtlar Kurulu'nun yapımıyla yeniden yapılacak. Burada da tabii yeni boş yerler çıkıyor. O yüzde yüz, yüzde yirmi kullanımlar kalktı. Herkes yapabileceği kadar yapıyor. E, yeni kafeler, yeni barlar, yeni restoranlar. Karma'nın işlemeyeceği düşünülüyordu. İlk başta Side'ye aykırı bir yerdi. E, işlediği görüldü. E, bir sefer bizim misyonumuz değişti. Biz bir level üstüne çıkmalıyız. Karmayı biraz daha değiştiriyoruz onuncu yılımızda mutfak olarak. Daha doğala, daha nitelikli ürüne, daha da biraz aslında kaliteye, bardağından çatalına, masasına, servisine, daha nasıl personelimizi eğitiriz eğitimlerle. Onun haricinde Ahmet Barut'un desteğiyle onun bir mülküne şimdi yeni bir yer daha yapıyoruz.
Bravo. Harika.
Orada da yine Antalya'da olmayan böyle niş bir yer yapmak istiyoruz.
Yani turizm var, gastronomi kısmını siz buna artık ekliyorsunuz, entegre ediyorsunuz.
Ama dünya turizminde zaten tercih nedeni yüzde elli gastronomi ve en nitelikli müşteri gastronomide. Yemek yemeyi bilen, içmeyi bilen, gezen müşteri zaten bölgeye değer katacak. O daha çok yayacak. Yani paket turisti bile buna alıştırabilirseniz o bir daha gelir. O yüzden
Bir de konuşmamızda şunu söylemiştiniz, ben onu da eklemek isterim. Pandemi döneminde aslında yatırım yaptınız.
onu da şöyle anlatayım.
Yani buyursunlar.
Ee, iki bin yirmi durdu. Yani geç açtık. Side'de turist yok. Side turist de gidiyor. Ölü. Gezelim. Çıktık Çeşme, Bodrum. Bodrum'un farkını orada gördük. Kalite Türkiye'de kaldı. Yani kendi müşterimizi, yurt dışına giden müşteri Türkiye'de kalınca
Harcama gücü olan e, turist.
harcama gücü arttı, kaliteli mekanların farkı arttı. Orta e, alt yine aynı, daha kötü hatta ama daha kaliteli hizmet, daha güzel bir bardak, daha kaliteli, yani nitelikli yemekler uçtu. Onlarda yer bulamıyorsunuz. Dedik yüklenelim. iki bin yirmi birde pandemi devam etmesine rağmen biz yapabileceğimiz kadar yatırım yaptık. Ki bu sene bitip bitmeyeceğini öngöremediğimiz halde en azından geçen seneden daha iyi olacak. Bunu öngörüyoruz. Çok güzel de bir yatırımla geliyoruz. İnşallah Mayıs ayında da Alma geliyor.
Harika, inşallah onu da görmeye geleceğiz.
Burada da yani işte turizm elçileri var.
E, buyurunuz.
Saadettin Cesur, ondan sonra Gökmen Sözen ve desteğini verirse yeni bir festival de yapacağız size de.
Oo, bir festival daha var. Bakalım Gökmen Bey, var mıyız yok muyuz?
Giritli Köyü, Side Giritli Köyü, Giritli göçmenlerin yeri.
İnşallah güzel bir konsept geliyor. O da Gökmen abi artık herkese duyurur.
Evet, güzel bir haberin e, buradan sizden tüyosunu aldık. E, şimdi ürünü konuştuk, restorancıları konuştuk. E, ben sözü Özgür Bey'e vermek istiyorum. Çünkü onun hem restoran kısmında hem otelcilik kısmında bir ayağı var. E, siz de aslında ikinci jenerasyon olarak restorancılık ve otelcilik alanında e, bayrağı taşımaya devam ediyorsunuz aileyle beraber. E, Antalya'nın ilk fine dining restoranlarından birinin e, şu anda başındasınız. Peki Antalya'nın gastronomi destinasyonu olması için ne yapmak lazım? Siz neler yaptınız? Bunca senedir ayakta restoranlar devam etsin, ne güzel. Sizin de görüşünüzü almak isteriz.
Evet, çok teşekkürler. Ee, şöyle, yani gastronomi turizmi olarak Antalya'ya baktığınızda gerçek bir kurgunun yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu kurgunun içerisinde tüm paydaşların içerisinde olduğu ve tek taraflı bir beklentinin olmaması gerektiği. Yani e, işte bu ne restorancıdan, ne tur operatöründen veya ne de otelci tarafından bir beklenen e, bir doğrultu olmamalı. Her e, tüm paydaşların herhangi bir şekilde bir araya geldiği ve bu bir, birliktelikten kuvvetin doğduğu bir sürece başlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü siz de takdir ederseniz ki her ne kadar restorancılık e, işi çok duygusal ve gerçekten duyguları bir kenara koymadan yaptığınız bir iş. Belki rakamlara döktüğünüzde e, işte deli işi bile diyebileceğiniz e, bir e, sektör. Ama e, böyle de olsa sonuçta ticari işletmeler. Bu ticari işletmelerin bir şekilde birbirini dengelediği ve birbirini desteklediği noktada ancak gastronomi turizmi ve gastronomi destinasyonu Antalya'da e, geliştirilebilir. Ben e, Gastrowalk Group olarak geçiyoruz. Bünyesinde Seraser Restoran, Il Vicino Pizzeria ve e, Pio Gastro Bar'ın aynı zamanda Tuvan Otel'in bulunduğu e, grubun yönetici ortağıyım. E, şirket babam tarafından, Stankut e, tarafından kuruldu ve biz bir aile ekibiyiz. Yani e, eşi Nermin Tankut, babam ve ben gerçekten tamamen tüm sürecin başında ve yıllardır Kaleiçi bölgesinin gelişmesi adına, Antalya'nın gelişmesi adına bu noktada e, farklı destinasyonlardaki misafirlerin yönlendirilmesi adına çok ciddi çaba sarf ediyoruz. Bu çaba tabii kurgunun doğru yapılmasıyla da alakalı. Yani bir restorancılık kurgusundan bahsedelim örneğin. E, mutfak tarafına geçtiğinizde, e, e, evet yani şöyle Antalya bölgesinde gerçekten e, e, do, doğal ürünlerin kullanıldığı, işte Türk mutfağının ön planda olduğu e, restoranların olması gerektiği gibi çeşitliliğin de olduğu, eğer burada bir gastronomi turizmi düşünüyorsak çeşitliliğin de ön planda olduğu e, markaların e, gelmesi gerekiyor. Bu markalar gelirken biz kendi adımıza kurduğumuz tüm markalar için e, arkasına çok ciddi bir çalışma yaptık bu kurguyu doğru planlamak adına. O kurgunun mutfak tarafına baktığınızda e, gerçekten dünyadaki ilgili e, temanın en iyi örnekleri incelendi. En iyi örnekler incelendikten sonra gerçekten doğru know-how'ın doğru transferi için doğru çalışmalar yapıldı. Literatür bu anlamda çok ciddi şekilde incelendi. Ve daha sonra o mutfak kurgusu yaratıldı. Keza hizmet ve servis tarafına geldiğinizde de E, yine orada başka bir kurgu var. Evet, dünya standartlarında belli kuralların olduğu bir servis tipi evet mevcut. Ama biz bir de köklerimizden misafirperverlik dediğimiz şeyi alıyoruz. Yani biz bir de aile olarak ben e, çok babaannemin mutfağını ve babaannemin masasını biliyorum. Orada e, gerçekten duygusal bir dokunuş da yapıyorsunuz. E, şimdi bu kurguyu doğru yaptığınızda e, tabii markalar ön plana çıkıyor ve insanlar e, daha fazla ilgi duyuyor.
Evet, burada çünkü çok basit, sadece yemekle, sadece e, ürünle, sadece yerle, ambiyansla değil, bu bütününü görüp aslında bunu yapmak lazım. Ve e, kale içinde de olduğunuz için aslında çok da hareketliliğin olduğu ama biraz farklılık yaratmak da istediğiniz bir konseptle e, bence oradasınız. E, bu da tabii buradaki Antalya'daki yeme içme alanına bir renk katıyor. Bu da önemli sizin söylediğiniz gibi, evet.
Evet, yani Kaleiçi bölgesi tabii aslında Antalya'nın gözdesi, e, iyi bir dönüşüm içerisinde. Keza Side bu dönüşümü çok güzel e, devam ettiriyor. Kale içinde de aynı şekilde. Ama bizim başladığımız noktaya on yıl önce döndüğümüzde e, tabii e, salyangoz e, satıyorduk yani Müslüman Mahallesi'nde. Bu burada çok ciddi bir e, emek var o destinasyonun e, bu markalarla e, yan yana durabilmesi adına. E, ben çok mutluyum şu, şu anda gidişattan.
Çok çok teşekkür ederiz. Ee, çok da e, ben de ziyaret etme fırsatını yakaladım. Çok keyifliydi. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Ee, Timuçin Bey, şimdi e, otelcilikte e, Antalya'nın en köklü kurumlarından birinin yöneticisiniz. E, onun için e, son sözü de size vermek istedim. E, şunu merak ediyorum. Bu all-inclusive sistemde yeme içmede biraz maliyetler bastırdığı için, bazen e, misafir profiline ulaşabilmek için gastronomide, yeme içmede ayrışmak bazen biraz zor olabiliyor. Siz e, Akro grubu olarak, Barut grubu olarak ne gibi tedbirler aldınız, neler yaptınız, nasıl ayrışmaya çalıştınız?
Ee, <clears throat> sizin de değindiğiniz gibi başta e, ben bunu aynı zamanda dediğiniz gibi hem otelcilik, bir zincir otel grubu hem de özel işletmelerin e, bir arada yürütüldüğü bir e, ortamda tam kesişme noktasından cevap vermek isterim. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş birde e, hayata turizmle başlamış ve tamamen Antalya destinasyonunda Akdeniz bölgesinde e, bulunan bu otel zincirinin eş zamanlı içinde alakartları, açık büfeleri, birçok turizm olgusunu zaten içerisinde barındırıyor. Yani biz bunu aslında biraz dengeli yürütüyoruz diyebilirim. Çünkü e, her ikisi de ayrı bir pazar. Bunu bir denklem halinde çok tartışıldı. Bir paradoksa dönüştü. Açık büfe midir, alakart mıdır derken ama doğru kullanıldığı zaman her ikisinde bir e, katma değeri var ülkeye. Bu tanıtıcı olarak da olabilir, misafir memnuniyeti olarak da. Açık büfede bir tatil turizmine yönelik büyük bir volüm, en yüksek volüm. Misafirin e, beklentisini karşılıyoruz. E, Ve bunun ve tanıtım yönü var. Çünkü çeşitlilik arz ediyor. E, eş zamanlı alakart dediğimiz zaman da e, nitelikli ürünü, doğal ürünü veya e, vizyoner bir şefin elinden çıkacak bir e, maharetin mükemmeliyeti dönüştüğünü görebiliyoruz. O da bir bizim bir vitrinimiz aslında. Bu anlamda biz her ikisini dengeli bir şekilde bir arada yürütüyoruz. Ama burada şirket vizyonumuz e, bizim için bir yol gösterici.
Tabii.
Çünkü e, yarım asır devirmiş bir şirketin e, vizyonunda yerelden güç alan, yerele güç veren bir motto kullanıyoruz biz. O anlamda kullandığımız ürünler e, nitelikli olması ve gastronomik anlamda bir değeri, değere sahip olmasını ön planda tutuyoruz. Hatta tanıtım anlamında e, Antalya'ya katkı sağlayabilmek amaçlı iki bin on yedi yılında başlatmış olduğumuz bir uluslararası meze festivalimiz var.
Evet, ben de onu soracaktım. <laughs> Harika, buyursunlar.
E, meze festivalimizin geçen sene pandemi nedeniyle ara verdik.
Geçen sene oldu mu? Doğru. Maalesef birçok etkinliği biz de e, durdurmak zorunda kaldık.
Devamını getireceğiz.
İnşallah bu sene her şeye tekrar başlayıp e, hareketliliği devam edeceğiz.
Evet.
Buyursunlar.
Şimdi ilkini iki bin on yedi yılında yaptık. Arka arkaya üç tane gerçekleştirdik. Ee, büyük kapsamlı bir organizasyon. Yani bir gün gibi bir sürede gerçekleşiyor olsa da e, ön hazırlıkları, gelişme süreci en az altı ay alıyor. E, yabancı ve yerli şefleri bir araya getirerek e, hazırlamış olduğu mezeleri yerli yabancı misafirlerimizle buluşturduk orada. E, misafirler burada bir de e, o mezelerin hikayesine erişme şansı sağlıyor. E, hem mezeyi tadıyor hem şefle interaktif bir görüşme halindeler, hikayesini dinleyebiliyor. E, burada bir tanıtım gücü oluşturmaya çalıştık. üç yıl boyunca çok başarılı geçti. Dediğiniz gibi pandemi nedeniyle bir ara vermek zorunda kaldık ama geleneksel olarak inşallah yüz dördüncüsünü e, bir, bir arada tekrar konuşabilme şansımız olsun. Hatta burada Mehmet Bey de e, kendisinin e, görev aldığı restoranını temsilen orada bulunduğu ve çok büyük katma değer sağladığı bir organizasyon. Ee,
Evet, o zaman zaten burada e, tahmin ediyorum birçok e, değerli de restoranlar, restoran sahipleri, şefler var. E, ümit ederim bu festivalinizde çok geniş bir katılımla bir belki bu sene fark yaratır. Burada duyurmuş olalım böyle bir isteğimiz olduğunu. Dışarıdan da katılım başka restoranların da e, Antalya'ya gelip bunun bir parçası olmasını çok isteyeceğimizi belirtelim. E, Bir iki dakikamız daha var. Çok iyi yaptık bence. Başarılıyız. Gökmen Bey bizden memnun olacaktır diye düşünüyorum. E, tekrar bir son sözünüz varsa aslında bunu du- duymak isteriz. E, Antalya'nın geleceği, gastronominin e, geleceği e, nasıl olacak, iyi mi olacak? E, Celal Bey, isterseniz sizin bir son kapanış cümlenizi alalım.
Tamam. Öncelikle bir de şunu söylemeden geçmeyelim. Böyle geniş katılımlı ve özgül ağırlığı çok ağır bir topluluğun karşısında konuşmacı olmaktan çok memnuniyet duydum. Sayın Gökmen Sözen'e de teşekkür ediyoruz burada.
Antalya'nın şöyle o kadar çok turizmi çeken unsurları ön plana çıkıyor ki. Yani Antalya'ya gelen denizi, güneşi, işte ne bileyim daha çok kültürünü bile çok insanlar yaşayamadan tekrar ülkelerine dönüyorlar. Onun için gastronomiden bir şekilde turizme bir fayda sağlayabiliyorsak biz, bizim için aslında o zor bir iş ve de çok kıymetli bir iş diye görüyorum ben turizmle alakalı. E, elimizden geldiği kadar doğru ürünle, iyi sağlıklı ürünle elimizden geldiğini yapmaya devam ediyoruz.
Evet, çünkü aslında gastronomi turizmi dediğimizde beklentimiz ne? Gastronomi, yeme içmek için gelen misafirin birazcık daha fazla harcayacağını düşünüyoruz. Yani buradaki aslında hedefimiz de biraz e, harcamaları arttırmak.
Tabii ki bilinçli müşteri gastronomi için.
E, Mehmet Bey, size tekrar bir son söz vermek isterim.
Atlayalım ya.
Öyle mi diyorsunuz? Ha, çünkü niye korkuyorum? Mehmet Bey sonra başlayıp bitirmeyecek diye korkuyorum. Ama e, bir küçük şey, belki de burada şeflerimiz ya da öğrenciler varsa onlarla bir şey söyleyebilirsiniz.
Yani şöyle söyleyeyim, e, aslında çok özel yerlere geleceğimizi düşünüyorum ben. E, biz şimdi gerçekten özel bir birlik de kurduk. E, başkanımız da burada kendisi. E, çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. E, Antalya gastronomisini nasıl daha tanıtabiliriz, daha ileriye nasıl götürürüz veya aslında şöyle bilgi birikimini nasıl paylaşabiliriz diye de düşünüyoruz. Yani bunların hepsi hayata girecek, e, en kısa zamanda güzel olacak.
Evet, yani burada zaten şunu da görüyoruz değil mi? Antalya'da önemli bir Antalya'da önemli bir birlik var. Yani herkes daha birbiriyle burada dolaşırken de görüyorum. Herkes selamlaşıyor, herkes sohbet ediyor. Yani burada bir birliktelik var. Bu da çok güzel ve bu da demek ki Antalya'ya yansıyacak. Ee, biz de burada hani bunu hissediyor olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Ay ne güzel.
Havamız sıcak.
<laughs> Biz de <laughs> biz de daha fazlasını yaratmayalım. Ee, Mahmut Bey, size de sormak isterim. Yani son bir sözünüz olur mu?
Artık yatırımların gastronomiye yönelmesini bekliyoruz. Nasıl biz kendimiz uğraşıyorsak otel yatırımcılarının da Side'ye, Manavgat'a, Antalya'ya, Kemer'e gastronomik anlamda bir girişimde, yani otel dışı da bir şeyler yapmaları lazım.
Ha.
Otelinin destinasyonunu destinasyon haline getirmek için değer yaratmaları gerekiyor.
Çok doğru.
İnşallah
Biz açtık yolu, ne güzel başlattık. Hadi siz de gelin yatırım yapın diyorsunuz değil mi?
yani, yani olmaz. Sırf esnaftan bekleyemezler. Hele şu dönemde bu giderler, bu maliyetlerle yatırım yapma gücü bitti. Gücü olanın artık destinasyonunu gerçekten bir değer haline getirmesi gerekiyor. Şimdi Antalya'da kaç tane var? Mehmet var. Herkes yani ilk başta Mehmet'i biliyor. Antalya'ya gelen bir yedi Mehmet diyor. Ben kendi restorantım kadar oraya rezervasyon yapıyorum arayan dostlarıma.
Nazar değecek vallahi.
Artık
<laughs> İnşallah.
Yani Side demek istemiyorum ama herkes bölgesine, olduğu yere bir yatırım yaparsa bu işle ilgili, oradaki değeri yüceltirse bizim için en makulü budur.
Bravo, çok güzel, haklısınız. Ee, Özgür Bey, sizden bir son söz alabilir miyiz?
Yani aslında başında, başta söylediklerimle paralel olarak, yani o işte tüm kurguyu, tüm paydaşların bir arada olduğu, hep beraber kurguladığımız bir yapıya doğru yönelmek gerekiyor. Ee, buradaki ana konu realite ile bulunduğumuz yer arasındaki o farkı net olarak e, açmadan, yani çünkü şuna inanıyorum ben, gerçekle bulunduğunuzu, e, ol, olduğunuz düşündüğünüz yeri arasında o fark arttıkça ulaşmak istediğiniz noktada ciddi e, efor e, kayıplarına dönüyorsunuz. O yüzden e, burada herkes üzerine düşeni yaptığı zaman e, bence Antalya zaten turizm olarak e, müthiş bir noktada, e, gastronomi turizmi olarak da ilerliyor olacaktır.
Teşekkür ederiz. Timuçin Bey, sizden de bir son söz alalım.
Beğendim. Gerçekten aynı fikirdeyim ben de. Ona bir ilave yapmak istiyorum aslında. Konumuz başlığında mesela Antalya gastronomi ve turizmden bahsediyoruz. Antalya tek başına güçlü, güçlü bir güç. Destinasyon özelliği, iklimi, denizi, tarihi, kültürü falan derken onu buraya koyalım güçlü bir güç olarak. Turizm dersek ciddi bir emek har- harcıyoruz ve iyi de bir meyvelerini toplayabiliyoruz ama burada müthiş bir çaba var. S T K, otel, seyahat acentesi, e, tanıtım vakıfları her sene bir emek harcanıyor ve ciddi yatırımlar yapılıyor. Bu da büyük güçlü bir değerimiz elimizde. Ama gastronomi dediğimiz anda Mahmut Bey'in dediği gibi diğer turizm e, olaylarının içerisinden bir pay oluyor. Aslında gastronomiyi biz bir çekim merkezi haline getirebiliriz. Yani e, neden bir İspanya, İtalya veya bir Fransa gibi sadece gastronomi anlamında buraya seyahat eden turist elde edemiyoruz kısmında masanın bir bacağı tanıtım ayağında sanki eksik gibi biraz. Yani ön plana çıkartmamız gereken gibi.
Anlaşıldı. O zaman galiba şöyle bitiriyoruz. Birlikten kuvvet doğar. Ee, bu konuda hani herkese, tüm paydaşlara destek vermesini istiyoruz. Değerli panelistler, çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Çok teşekkürler.
Ee, dinleyiciler sizin için de teşekkür ederiz.